Evet, herkese selamlar. Bu videoda CRUD işlemlerine başlayacağız. En son database'imizi oluşturduk. Postgre database'i yükledik. Postgre database'i yükleyip rider üzerinde ben bir tane tablo oluşturmuştum. Film tablosu ve buraya filmleri kaydetmiştik. Şu an 3 tane filmimiz var. Şimdi bu hafta CRUD işlemlerine başlayalım. Ben önce bir şunu kapatayım. Şunu da şu anlık silelim. Ben burada bir örnek oluşturmuştum. Evet, şimdi CRUD işlemlerine işte database'e yeni bir kayıt oluşturma, bir kayıt güncelleme, bir kaydı çağırma, bütün kayıtları çağırma, yani tabloyla, yani database ile kod arasındaki işlemler. Şimdi bu hafta CRUD'a başlayacağız ve post request ile film tablosuna bir tane film oluşturacağız. Öncelikle ben şu default gelen API'ları bir sileyim. Bunlara ihtiyacımız yok. Şöyle bir temiz görünsün. Daha sonra şunu da bir sileyim. Şunları da aslında temizlesem olur ama sonra gireriz ona. Şimdi benim her zaman kodumdan başlamam gereken yer ilk önce endpoint'imi oluşturmak. Şimdi bir endpoint oluşturuyoruz ve bu endpoint post olacak. Post. Post endpoint'i bizim kayıt oluşturmak için kullandığımız endpoint. Bu sabit. Her zaman post. Ve bu endpoint her zaman parametre alacak. Şimdi parametreyi koyacağız. Şimdi yine films olsun. Ve şuna hemen ChatGPT'den diyelim ki add the parameters bunun için diyelim. Şimdi Evet, şunu alalım. Şimdi normalde bizim şeyimiz var, modelimiz var, değil mi? Endpoint'e geldik. Şuradan şuraya geldik. Şunu şöyle oluşturalım. Biz genelde request için ayrı bir model oluşturuyoruz. Bu modelleri de API'nin içinde tutuyoruz. Çünkü hani normal database modeliyle request'i karıştırırsak bazı durumlarda ikisinin aynı olmadığını göreceğiz. Örnek veriyorum, ben bir parametre alacağım kullanıcıdan ama bu parametre database ile ilişkili değil. O yüzden de o modeli değiştirmem gerekecek. Bu sefer bunu yapamam. Buraya önce bir klasör oluşturalım. Klasörümüzün adı models olacak. Ve bunun içine de bir klasör daha oluşturalım. Bu da requests ve response olacak. Şimdi request'te ne olacak? İşte create film request diyelim buna da. Daha sonra benim film yaratmak için ihtiyacım olacak şeyler belli. Bunu da film request diyelim. Şimdi mesela önce bir modelimizi sağ tarafa alıyorum. Benim ID'ye gerek yok. Bunu kullanıcıdan almama gerek yok. Ben title, bunu da kullanıcıdan almama gerek yok. Çünkü yani bunu güncellemede kullanacağım. İlk oluştururken film her zaman aslında false olması lazım. O yüzden şunu şöyle false yapalım ve genelde default parametre olanlar sonda olması gerekiyor. Yerlerini değiştirelim. Büyük bir olasılık yerlerini evet değiştirdik. Şimdi çünkü ben ilk create'i oluştururken sadece filmi ekliyorum. Yani bu filmi eklediysem başta izlememiş olarak sayıyorum kullanıcımı. Daha sonra şimdi bir tane post handler oluşturacağız. Genelde şimdi handler'larımız burada. Bir tane kopyalayayım şunu ve get overview handler diyorduk buna. Create film handler diyeceğim.
Daha sonra bunu da diyelim ve bir tane de interface oluşturalım. Create film handler. Yine create film handler. Yine handler olacak. Bu bize sadece bunu bize bir şey dönmesine gerek yok. Bu sadece oluşturacak. Bir hata vermediyse oluştururken zaten sorun yok demektir. Şimdi gelelim create'imize. Benim burada create film handler'ım var. Interface'imi çağırayım. Burada bir şey dönmesine gerek yok. Yapacağı işlem şimdi film oluşturmak. Şimdi benim bir tane de command'a ihtiyacım var. Normalde get işlemlerinde query kullanıyoruz ama post işlemleri, yani bu sadece bir structure. Get işlemlerini queries olarak ayırıyoruz. Post işlemlerini de command olarak ayırıyoruz. Çünkü yani structure böyle. O yüzden buraya hemen bir tane klasör oluşturuyorum. Command klasörü ve bunun içine de şu get films'i kopyalayıp yapıştırayım ve buna ismini şey yapacağım. Create film yapacağım. Create film command yapacağız. Create film command. Bunu yapmana gerek yok. Evet, bu da şöyle olsun. Bu command'ı aldık. Şimdi ben burada sadece create film commands'ımı çağıracağım. Ama tabii bunun için interface'im de lazım. Yine şurada queries'lerim var. Buraya da commands'larımı oluşturacağım. Bunu yine değiştirelim. I create film command, create film command, tamamdır. Bunun da ismini değiştirelim. Şimdi bu query olmayacak. Bu sefer execute diyeceğiz. Ve şimdi gelelim buraya. Create film handler'ımızı aldık. Şu query'yi silelim. Daha sonra burada metodumuzun içinde ne olacak? Handler'ım benim şeyimi çağıracak. I create film handler, create film, yok, film handler değil, create film command.
Command'ımızı çağıracak. Şimdi bunu aldık. Nokta execute dedik. Bunun bir şey dönmesine gerek yok. Handler bu void olacak bir şey dönmediği için. Daha sonra ne göndereceğiz? Bir string title, bir de date only state diyelim şimdilik. Evet. ID'yi şu anlık statik tutacağım. Normalde ID database'de otomatik olacak. Ama ona şu an girmemize gerek yok. Şimdi daha sonra bunu yine yanlış tanımladık. Yok, yanlış tanımladık. Tamam. Buraya string title, bir de date only release date'imiz gelecek. Daha sonra bunu da execute'umuza göndereceğiz. Release date. Tamamdır. Şimdi bunu endpoint'imizden çağıralım. Endpoint'imize geldik. Create film handler'ımızı çağırdık. Daha sonra bu create film handler bunu handle etti. Return'e de no content dönecek. Bunun bir şey almasına gerek yok. Evet. Bu handler'ımız tabii ki de string title'la date only release date alıyor. Bunu kapatalım şimdi. Create film handler ne oldu şimdi? Film request nokta, evet, buraya da tabii ki şey oluşturacağız. String title, request parametremiz string release, string değil, date only release date. Bunlar büyükle başlaması lazım.
Daha sonra title virgül guest nokta release date'i parametre olarak gönderiyoruz. Şimdi handler'ımıza gelelim bakalım. Handler burada, tamam. Title, release date. Burada da create film handler duruyor. Hatamız ne? Evet, koymamız lazım ve bunda sadece task dönsün. Tamam. Evet, create film handler. Bunu neden kullanmadım bakalım şimdi. Evet, doğru. Şimdi handler'ımızı benim unuttuğum gibi unutmuyoruz ve her zaman servisimize ekliyoruz. Service nokta add. Hiç uğraşmayalım. Şunu bir kopyala. Create film handler, create film handler interface. Buraya da yine create film command, film command'ı ekleyelim. Ama bunu neden görmedi bakalım bir. Çünkü yanlış yazmışım, evet. Şimdi oldu. Bunu da import ettikten sonra bu da tamam. Hatamız ne? Ve bunu da evet, şimdi create film command, bunu da create film command interface'inden çağırıyoruz. Şimdi bu bir şey dönmeyecek yine. Sadece task olacak ve execute olacak ve string title'la string değil, date only release date alıyor.
Daha sonra şimdi bu kısım database'e kaydı gönderdiğimiz ve kaydettiğimiz kısım. Ben şurada bir örnek şimdi .NET'te post işlemini şöyle yapıyoruz. New film diyorum ve bunu import ettik. Şimdi ID şu an mesela 5 olsun. ID'miz 5, title'ımız parametre olarak geliyor. Release date'imiz de parametre olarak geliyor. Ve bu film değişkeni, bunu yine film.add diyoruz ve filmi gönderiyoruz. Bunda şimdi burası database'e gönderdiğimiz işlem. Şimdi burada ne yaptık? Kullanıcıdan aldığımız parametreleri buraya gönderdik ve bu yeni bir tane film objesi entity'si oluşturdu ve bu film entity'sini de database'imize ekleyip kaydettik. Şimdi ben bakalım bir hata yapmadıysak kodumuzun şu an çalışması lazım. Bize get films, evet, ismini değiştirmeyi unuttuk. Bu isimlerin unique olması lazım arkadaşlar. Buna dikkat edin. Create film diyelim. Films de diyebiliriz. Create films. Evet, şimdi fark ettiğiniz üzere bir tane get metodum var. O şu. Bir tane de post metodum var. O da bu. Şimdi post metodunu açtığımda fark ettiğiniz üzere release date'imiz date only. Bu da title. Aslında ona bir bakacağız şimdi. Şimdi benim bunu dene dedikten sonra aslında onu create film date only, şurada yanlış yazmışım. Date, onu da şimdi önce bir deneyelim. Tabii ChatGPT'ye soralım. .NET param date only.
Bakalım bize burada ne verecek? Date only date. Evet, aslında doğru bir işlem yapıyoruz. Şimdi bir daha çalıştırdık bunu. Geldik Chrome'umuza. Şimdi bir dene diyelim bakalım. Title'ımız ne olsun? John Wick 1 olsun. İşte yılı örnek veriyorum 2014 ayı 6. ay günü de 12. Bunu sadece yıl olarak da yapabiliriz. Onu da hatta neyse o şimdilik dursun. Ve gönder diyelim. Token type as strings. Bir de bunu neyse şu anlık release date'i ben static yapayım. Sizin zamanınızı almama gerek yok bunun için. Bunu request'ten almayalım ve şu anlık static olsun. Hani o bir data type, şimdi date'lere girmek istemiyorum. New date only diyelim ve 2024 05 03 diyelim. Bizim sadece title'ımız şeyden gelsin, kullanıcıdan gelsin. Çalıştıralım. Evet, şimdi sadece title var şu an. Bu title ne olacak? John Wick 1 olsun filmimiz. Bunu execute dedikten sonra fark ettiyseniz şu an 204'ü aldım. Bir response body'm yok. O yüzden 204 döndüm. Şimdi database'e gelirsek burada John Wick olarak bir film eklemiş olmam lazım. ID'si 5 John Wick false ve 05 03 olarak. Şimdi tarih şeyi çok önemli değil. Yani tarihlerin tipine gireriz. Örnek veriyorum. Şimdi bir tane filmde şeyleri koyayım. Breakpoint'leri koyayım ve nasıl kodumuzun çalıştığını göstereyim. Debug modda çalıştırdım. Şimdi ilk kodum buraya gelecek. Buradan handler'ıma gidecek. Handler'ımdan command'ıma gidecek ve buradan da kaydedecek.
Şimdi ben John Wick 2'yi kaydedeyim bu sefer. Execute dedim. Fark ettiğiniz üzere bakın, parametrem burada geldi. Bir tane create film request entity ve sadece title oluyor. Daha sonra ben ilerledim. Handler'ıma geldim. Handler'ımda da fark etseniz title'ım ve release date'im burada belirdi. İlerledim. Şimdi command'ımı çağırıyorum ve command'ım şu an title ve release date aldı ve bunu film objesine gönderdi ve film objesini ben context'le ekledim ve şimdi bunu database'e kaydettim. Şu an benim database'deki işlemim tamamlandı ve onun şu an kaydedilmiş olması lazım. Bakın, benim şu an işlemim tamamlandı ve kaydettim. Fakat benim kodum neden devam ediyor? Bunu kullanıcıya döneceğim. Bunu tamamladım. Tekrar buraya döndüm. Bu handle metoduma. Handle metodumda tekrar post'a döndü ve post'ta kullanıcıya 204 ile success response'unu dönüyor ve kullanıcı bunu aldıktan sonra biliyor ki yani başarılı bir şekilde film kaydedildi. Evet, bugün CRUD işlemlere başladık. Bu post işlemini gösterdim. Bir sonraki videoda işte kaydettiklerimizi alma, kaydettiğimiz filmi silme, güncelleme, bunlara adım adım gireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.